Herkese selamlar arkadaşlar. Aradığım Bulduğum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Adobe Creative Cloud indirirken hesabınıza giriş yapamadan ekranda gördüğünüz resimdeki hatayı alan arkadaşlarımızın nasıl bir çözüm uygulaması gerektiğini sizlere göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Bu videoda Türkçe olarak hem de İngilizce olarak iki şekilde göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarı Türkçe olan arkadaşlarımız için arama kısmına internet seçenekleri yazması gerekiyor ve karşısına böyle bir ayar çıkıyor. Buna girin arkadaşlar. Girdikten sonra güvenlik kısmına girin buradan. Sonrasında buradan özel düzeye tıklamanız gerekiyor. Açılan panelden aşağı kısımlara iniyoruz ve burada JavaScript ayarını buluyoruz arkadaşlar. Evet, komut dosyası olarak Türkçe panelde geçiyor. Komut dosyası ayarının altında etkin komut dosyası sizde büyük ihtimal devre dışı bıraktır. Bunu etkinleştir yaptıktan sonra arkadaşlar böyle bir hata almayacaksınız. Şimdi eğer bilgisayarınız İngilizce ise veya bir uzak masaüstü sanal sunucu kullanıyorsanız bunu da size sanal sunucu üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Hemen hatayı da sizlere göstereyim. Creative Cloud'u açtığınızda, setup'unu açtığınızda sizden <clears throat> hesabınıza giriş yapmanızı isteyecek. Şimdi görelim. Bakın, hatta hesaba giriş yapmadan direkt olarak hatayı burada direkt olarak alıyoruz. Hesabımıza giriş yapsak dahi bakın girdiniz diyor ama giriş yapmıyor. Bunun çözümü dediğim gibi hemen uyguluyoruz çözümü arkadaşlar. Arama kısmına internet yazıyorum. Burada internet options olarak çıkıyor. Buna giriyorum. Üst taraftan security ayarına giriyorum. Custom level ayarına giriyorum arkadaşlar. Buradan aşağıya indiğimde JavaScript'in kısmını buluyorum. Active Scripting ayarı altında enable yapıyorum. Bunu OK diyorum. Kabul ediyorum. Sonrasında OK diyoruz. Bunu tekrardan açalım arkadaşlar. Bakın şimdi aynı hatayı almayacağız. Hemen kontrol edelim. Continue diyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda hesabımıza giriş yapıyoruz. Hesaba giriş yapıldı. Evet, şimdi bakalım. Check your browser. Kapatalım. Evet, şu anda gördüğünüz üzere giriş sağlıyor. Hatanın çözümü bu kadar basit arkadaşlar. Bundan sonra indirmeye devam edebilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir sorun olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.